Merhaba Gizem.
Merhaba Tayfun.
Uzun süredir kamera karşısında birlikte değildik.
Beraber değil.
Çok şıksın.
Teşekkür ederim, sen de öyle.
Teşekkür ederim. Karım giydiriyor.
<laughs>
<laughs> Ee, bu akşam bize ne anlatacaksın?
Bu akşam elimde Shakespeare, arkada Sofokles var. Bu ne demek oluyor? Tiyatro.
Hmm, tiyatroyu severiz.
Evet, biz çok severiz.
Yani bazen abarttığımız bile olur hatta.
Evet, haftada iki üç oyun. Bu arada Okuma Atlası'na hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Ee, tiyatronun hangi türünden bahsedeceğiz?
Bu akşam size tragedyadan bahsedeceğim.
Tragedya derken nedir tragedya?
Trajedi?
<laughs> Trajedi nedir?
Ee, gerçekten tragedya, trajedi aslında ve Türkçe karşılığı ağlatı.
Hı hı.
Ama antik ve klasik tanımına baktığımızda, tiyatro açısından baktığımızda yüceltilmiş sözlerle durumu iyi olan birinin, durumu iyi olan bir kişinin giderek durumunun kötüye gitmesini anlatan eserlere diyoruz.
Hı hı.
Bu kötüye gitmede bir süre sonra kötüye gidişle beraber bir arınma ve korku duygularını aktarıyor.
Peki sen böyle anlatınca gözümde Ferdi Tayfur filmleri canlandı. Ağanın oğluydu, zengindi, fakir düşüyor falan, sevdiğini kaybediyor.
Geçen gün de öyle bir Türk filmi vardı. Ferdi Tayfur'la başkası oynuyordu. Bir türlü kavuşamadılar üç dört kez.
Yani Türk film, Türk sinemasının yüzde seksen beşi zaten tragedya olsa gerek.
Kavuşamak üzere.
Başka peki diğer e, oyun türlerinden tragediyi ayıran özellik var mı?
Tamam. Ondan önce istersen biraz daha tragedyanın tanımından bahsedeyim.
Lütfen.
İlk aslında Antik Yunan'da karşımıza çıkıyor. altıncı yüzyıl, milattan önce altıncı yüzyıllarda. Buna çok şaşırmamak, şaşırmamamız gerekiyor aslında bence. Çünkü gerek hani biz Antalya'dayız şu anda. Antalya'da antik tiyatroları, antik kentleri gezdiğimizde, gerek başka şehirlerdeki antik kentleri gezdiğimizde o Yunan yapılarını, Roma yapılarını gördüğümüzde aslında çok şaşırmıyorum ben orada çıkmasına tragedyanın.
Yani insan atalarının yaptığı güzel şeyleri görünce tabii.
<laughs> E, tragedya aslında tragos ve oida sözcüklerinden türetiliyor. Tragos keçi demek, oida ezgi ya da türkü anlamında karşınıza çıkabilir.
Me.
<laughs> Keçi ezgisi.
Tragedi yaptım. Me.
Yayını kapatıyoruz. <laughs>
<laughs>